Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, biz mezuniyet balolarını falan yasaklamadık. Bize gelen şikayetler üzerine 5 yıldızlı otelde şu kadar maliyette balo düzenleniyor. Biz bu paraları vermek istemiyoruz ama çocuğumuzun da oradan ayrı kalmasını istemiyoruz diyen veliler oldu. Madem yapılacak, okullarımızda herhangi bir şekilde velilere ve öğrencilere maddi ilave külfet getirmeksizin yapılmasını istiyoruz. 5 yıldızlı otelde bunu yapabilecek yapamayacak çocuklarımız var.
Biz mezuniyet balolarını falan yasaklamadık. Bize gelen şikayetler üzerine 5 yıldızlı otelde bize şu kadar maliyetle balo düzenleniyor.
Bir dakika.
Biz bu paraları vermek zorunda mıyız? Vermek istemiyoruz ama çocuğumuzun da oradan ayrı kalmasını istemiyoruz diyen veliler, eleştiriler olunca biz madem yapılacak okullarımızda herhangi bir şekilde velilerimize, öğrencilerimize maddi ilave bir külfet getirmeksizin yapılması
Bir şey söyleyeceğim. Zaten okullarda bu diploma olayı falan okulda yapılmıyor mu? Sonraki balo dışarıda yapılıyor. Ya bilmiyorum ben kısıtlanmasını bir tık yanlış buluyorum. Haklı gayet. Tabii haklı görecek arkadaşlar olabilir. Ama ben lisede, yani lisem bitiyor. Bir sürü arkadaşımla ayrılacağım. Bunu bir şekilde kutlamak istiyorsam kutlarım. Buna da bıyıklı bir herifin karışması beni çok rahatsız eder. İçimden bıyıklarını cımbızla çekmek gelir açıkçası. Sana ne ya? Kimsin ya sen? Ya böyle bakan falan diye yani eyvallah <laughs> abi de yani hani gerçekten özgürlüklerimizin kısıtlanmasına böyle biraz çabuk alışmışız gibime geliyor. Sana ne abi? Tamam, okulda zaten bunun ücretsiz kısmı değil mi? Bu herkesin katılabileceği kısmı orada yapılıyor. Bir balo isteniyorsa eğer bir yer kiralanması lazım. Orada yiyecek içecek olacak, şu olacak, bu olacak. Oraya bir gider mecburi gidecek. Mecbursun.
Okulda olan da ücretsiz değil bu arada ya.
Lisede para mı alındı? Okulda yap.
Tabii canım, bizden aldılar.
Şeye diploma verme işi işte, havaya kep atma falan. Neyin parasını aldılar ya?
Haha, o tören olayı için para aldılar bizden.
Bizde
Para vermeyen gidemiyordu yani bildiğin.
bizde hiç alınmadı. Evet. Allah Allah. Nasıl oğlum? Kep için falan. Ha, kıyafet alıyorsan ona tabii para vereceksin canım.
Ya belki bizimkiler şeydir.
Hayır diyorum, bunu kutlama için, bunu okulda kutlamak, bu okulda bununla alakalı bir şey yapmak için para ödemene gerek yok. Ondan bahsediyorum. Cübbeye kepe alırsın para. Kiralasan da verirsin para. Satın alsan da verirsin para. Eyvallah, orayı anladım. Okuldaki bir organizasyondan bahsediyorum ben. Hani geldi, havaya attın, kutladın, şu bu. Ondan sonra ben ne bileyim belki arkadaşlarımla gitmek, eğlenmek istiyorum. O gün güzel bir takım elbise giymek istiyorum, içmek istiyorum. Ben lise şeyinde <laughs> neydi lan şey mezuniyetinde.
Yok yok.
Ya öyle abi ben deli gibi içmiştim amına koyayım. Canım eğlenmek istiyordu yani. Çektik takımları. Baba gibi girdik mekana. Ya okulda yapamayacağım bir ton şey yaptık orada yani. Takıldık, eğlendik.
<clears throat> Gelmek istemeyen de gelmesin abi. Yani herkes illa gelecek diye bir illa kaidesi de yok diye düşünmekteyim. Hani mecburi bir şey değil, uygulama değil bu.
yapılmasını istiyoruz. Bunu eleştirenlere bir şey tavsiye ediyorum o zaman. Toplayın çocukların, bütün çocukların parasını cebinizden siz ödeyin. Velilerimize ilave bir yük getirmeyin. Öğrencilerimize ilave bir 5 yıldızlı otelde bunu yapabilecek çocuklarımız, yapamayacak çocuklarımız var.
Alkol ne zaman bıraktın? 2,5 yıl falan oldu herhalde. Bilmiyorum, tam tarihi hatırlamıyorum vallahi ya. Saldım artık saymayı.
Bunlar doğru şeyler değiller. Gelinen noktada
Ney doğru şey değil hocam, kaçırdım.
bütün çocukların parasını cebinizden siz ödeyin. Velilerimize ilave bir yük getirmeyin. Öğrencilerimize ilave bir 5 yıldızlı otelde bunu yapabilecek çocuklarımız, yapamayacak çocuklarımız var. Bunlar doğru şeyler değiller. Gelinen noktada velilerin üzerinde kılık kıyafetinden tutun, otel organizasyonuna kadar şu kadar ekonomik anlamda tedbir, tasarruf ve
Evet.
Hocam anlıyorum, herkes çocuğunu göndermek isteyebilir buna da herkes gitmek zorunda değil. Yani niye böyle herkes baloya gitmek durumundaymış da bu bir mecburiyetmiş gibi davranılıyor? Anlıyorum velinin çocuğunun bundan eksik kalmasını istememesini de. Yani bunlar yapamıyor o zaman hiçbiriniz yapmayın demek aslında bir problem değil mi? Ha, bu arkadaşlarınız yapamayacak, buna katılamayacak. O yüzden hepinizin bu balo hakkını elinden alıyorum falan. Yani şey bilmem, hani 5 yıldızda yapmasın, 3 yıldızda yapsın. Biz düğün salonunda falan yaptık. Hani orası artık hani öğrencilerin okulun yönetiminin falan bileceği iş. İlla 5 yıldızlı otele de gerek yoktur muhtemelen de hani milletin elinden bu hakkın alınması saçma. Bence. Ben öyle düşünüyorum. Chat'te de farklı görüşte arkadaşlarımı görüyorum. Saygı duyuyorum ama bu konuda farklı noktalardayız.
benzeri konuların konuşulduğu bir dönemde bizim yaptığımız şeyde bir tuhaflık yok. Bu tür etkinlikler okul idaremizin kontrolünde, okullarımızın uygun salonlarında, okulumuzun yoksa yandaki ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın ildeki, ilçedeki başka bir alanında bu rahatlıkla organize edilebilir. Bizim yasakladığımız şey bu anlamdaki çocuklarımızın üstüne ilave yükler getirebilecek
Yani baloları yasakladınız. Hocam ilave yükler getirebilecek diye yani şey giydirme, bir mintan giydirme konuya. Tepki çekmesin diye bir şey maske giydiriyorsun. Yani ilave yük, bir hizmet satın alırsan ilave yük mecburidir. Öpücükle, şimdi bakan olduğunuz süre boyunca belki de bunu unutmuşsunuzdur bilmiyorum ama bir şeyler alırsak biz hizmet, mal, mülk, şu bu falan bilmiyorum artık. Karşılığında para denilen şeyle ödeme yaparız.
Onun karşılığını veririz. Siz bir mekan kapatacaksanız işte yemeği olacaksa kuru pastası, meyve suyu, şusu busu bilmem nesi artık para vermek durumundasınız. İlave yük her durumda gelecek. Yani değil şimdi 5 yıldızlı otel falan diye en uç örneği veriyorsunuz ya milletin tepkisini çekmesin diye. Sikindirik bir düğün salonunda da yapsan ek ilave ücret gelecek. Mecbursun. Koli de kiralasan ek ilave ücret gelecek. Yani böyle milletin tepkisini ne çekmez diye herhalde kelimeleri falan iyice hocam çalışıp iyi bir eğitimci. Hakkını vermek lazım ki bu konuda. Şey yapıyor yani en böyle tepki çekmeyecek yerleri toplamış, olayın üstünü kapatabilecek, onlarla konuşuyor. Başarılı. Bu yerden buradan başarısınız hocam. Tebrikler. Olay para değil Bixi, sen de biliyorsun. Nedir hocam olay? Vallahi bilmiyorum. Yazarsan çok sevinirim. Liep. Cem kardeşim. Olay ne? Olay para değil. O zaman dışarıdaki bütün mekanları kapatın ama giden var gidemeyen var. Çocukların canı çekiyor. <laughs> Acil. Gençler eğlenecek diye ödleri kopuyor. Yani hani gençler eğlenecek diye ödleri kopuyor diyebilir miyim bilmiyorum ama kendi istedikleri yaşam tarzına insanları sürüklemeye çalışıyorlar kesinlikle diyebilirim. Yıllardır da diyorum zaten. Siz kızlı erkekli bir de öyle elbiseli mi yırtmaçlı mırtmaçlı balo mu? Cavs'ın suyunu veren biz okulda bir yaptık bir de dışarıda öğrenciler kendi arasında eğlence olarak düzenledi. Sevdiğim kızı iş üstünde basmıştım. Şimdi üzük ama şimdi komik ama o zaman çok üzülmüştüm demiş. Geçmiş olsun abi, ne kadar kötü bir şeydir. Empati yapmak istemiyorum, kusura bakma. Gülüp geçeceğim o yüzden hiç düşünmeden. Teşekkürler. Vampir Pirzol 31 lira yollamış. Ben de sarayda oturmuyorum. Oturanlar çıkacak mı? Ayrıca <laughs> bunu nasıl kontrol edebilirsin? İstersem ayarlarım, çok saçma demiş. İşte şikayet edersen soruşturma başlatıyorlar. Bu yüzden de okuldaki hocalar, müdürler muhtemelen bunun önüne geçecek. Bunu yaptırmayacak. %100 haklı. Tebrikler, güzel uygulama olmuş. 5 yıldızlı otellerde velilere para ödeterek yapıyorlardı. Okulda yapsınlar. Mezun oldukları yerde daha anlamlı zaten. Oo, öğrenciler adına karar falan da vermeye başlamışsınız. Helal olsun ya. Lan eş yani neyse ya, şimdi adım adı gözüküyor mu? Küfür edeceğim, gözükmüyor. Eşek seni. Yani öğrenci bilmez aga. Okul daha iyidir. Ya abi hayır, çocuklar istiyor dışarıda yapmak, eğlenmek. Okul iyidir, iyidir. Okulda daha anlamlı olur. Sağ ol. Doğru bu arada. Abi işte sana göre doğru, bu adama göre doğru. Öğrenciler istiyor demek ki. Zaten bizim derdimiz de şu: isteyen yapsın, isteyen yapmasın.
Hani devlet yumruğuyla şunu yapamazsınız, bunu yapabilirsiniz olmasın. İsteyen okulda anlamlı olduğunu düşünür, okulda yapsın. Buna kimse karşı çıkmıyor. Dışarıda eğlenmek isteyen, daha farklı bir etkinlik olsun isteyen dışarıda yapsın.
Ki bok gibiydi mesela bizim lise mezuniyeti. Keşke para verip gitmeseydin.
Bizimki efsanevi bir mezuniyetti kardeşim.
Kanka okulun bahçesine masa atmışlar.
Eğlendiğim günlerden birisi.
Izgara tavuk getirmişler. Onu yedik amına koyayım takım elbiseyle.
Ha. Ha öyleli.
Baya kötüydü.
Ben şey dışarıda yapmıştık biz bir tane böyle düğün salonu, etkinlik alanı gibi bir yerde. Güzeldi. Gecenin sonu çok kötü bitmedi. Böyle korkunç bir yağmurun altında falan. Böyle he <laughs> falan da ama en azından öncesindeki süreç iyiydi.
<chuckles> Ama o an koymaz o diye düşünüyorum.
Evet, o an şey yapmıyordu o.
<chuckles>
Etkilemiyordu kardeşim. He, buradan mı gidelim?
Ben sana ne diyeceğim?
Efendim.
Ben hanımın yanına gittim biliyorsun.
Evet.
Kardeşim kayınpeder kayınvalideyle tanıştık.
Vay.
Tabii.
Kardeşim tebrik ediyorum attığın bu önemli adımdan ötürü.
Eyvallah, eyvallah.
Mutluluğunu ayrıca bizimle paylaştığın için de çok teşekkür ederim. Memnun musun peki?
İlk sizinle paylaştım.
Mutlu musun?
Kardeşim mutluyum.
Vay, ülke evleniyor.
Vay!
Oğlan bizim, kız bizim.
Kanka ben lafı oraya getirecektim.
De gerektik efendim.
2 güne gidek mi?
Ne?
İstemeye. <laughs>
Gidelim yani, ben gelirim çok istiyorsan, benim için problem değil ama şaşırtıcı yani 2 gün.
Yok lan. Şaka yapıyorum kardeşim.
Önce bir babasına sorsaydık kardeşim, 2 günde emin miyiz? Ben varım. Ben isterim. Sadıç olacağım mı? Şey bağlayacağım mı koluma? Ne, yeşil mi bağlıyor onlar?
Kanka bir şey diyeyim mi? Birden fazla sadıç oluyor mu ya?
Bir tane oluyor. Beni sadıç yapmazsan sen tam düğünün en önemli yerinde evet diyecekken boydan anadan üryan olacağım çırılçıplak. Düğünde koşmaya başlayacağım. Sizin oturduğunuz masanın etrafında da 3 tur atacağım. Bütün düğünü çeken kameralar çeksin de ileride evlatlarınızla düğün videonuzu izleyemeyin diye. Ondan sonra da koşarak düğün salonundan çıkarım. O saatten sonra ne yapıyorsanız yapın kardeşim.
Peki sen beni sadıç yapacaksın mı?
Ben hiçbirinizi sadıç yapmayacağım. Ben çok alakasız birini bulup sadıç yapacağım ki kimsenin kimseye gönlü geçmesin kardeşim.
O zaman şimdi bu böyle bir şey değil.
Bu böyle bir şey.
Değil bu arada. Kimi yapacaksın sadıç?
Şimdi bak kanka, seni yapsam, şimdi anladın mı?
Hakan Fidan mı? Yani
Kimi yapsam biri alınır. Yani biliyorum alınmazlar ciddi ama içi burulur onun, burkulur yani. Ben de bu olsun istemiyorum. Böyle dışarıdan falan random gerçekten böyle çok alakasız, manasız bir ya da yapmam abi, sadıç yapmıyorum.
ama o da çok anlamsız olur ya.
Sadıcım yok benim. Sadıç yapmıyorum kimseyi. Hadi bak.
İkisi evli zaten.
Şeyi yap, şeyi Musti'yi yap.
İkinci düğünden bahsediyor. Musti. Aa ya da Musti'yi falan yaparım işte ya. Çok şey olur. Kolay kaçış. <laughs> Tertemiz.
Mantıklı.
Sadıcı arkadaşlar aboneler arasında çekiliş yaparak seçeceğiz. Siz de 5 dolara abone olarak hem emotları kullanabilir hem bana destek olabilir hem de sadıcım olma <laughs> fırsatını yakalayabilirsiniz. Siz de hemen bu kampanyadan faydalanabilmek için abone olun. Haydi bakalım. Reklamında böylesi kardeşim. <coughs> Döndüm haberlere tekrardan. Bu nedir? Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir Atasever 8 Haziran'da yörünge altı uçuş gerçekleştirecek. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederiz kendisini. Bunlara baktık. Ya Mourinho'nun şeyi atılmış videoları falan. Mourinho videosuna bakmak istemiyorum. Roy G 55 lira yollamış. Kılıçdaroğlu olsun kazanmış olur demiş. Kılıçdaroğlu düğünüme sakın gelmesin. Diceman demiş ki ben düğün yapıyorum, başkasının düğün parası yok diye düğünlerde mi yasaklanacak? Özenirse evet. Özenirlerse eğer yasaklıyoruz kardeşim. Ne kadar saçma sapan bir iş ya. Gerçi yasakla bir şeyler,
Amına koyayım niye aldınız Mourinho'yu ya?
o da ayrı bir konu gerçekten.
<laughs> Çok özür dilerim.
Çok, çok haklı. Ya ben şey diyecektim. Yasaklamaktan ne kadar keyif alıyorlar falan da seninki daha önemli. Bence de niye aldınız abi? Şimdi değil mi? Guardiola'yı falan alsalardı, ne bileyim abi Ancelotti'yi falan alsalardı hiç üzülmezdim.
Ya ne yapacağım Mourinho'yu?
Ya yemin ederim sana.
Ben ne yapacağım? Mourinho'yu ne yapacaksın amına koyayım? Niye, ne gerek var ki?
Abi Sir İsmail Eagle'ın ne farkı var Mourinho'dan? Saç renkleri de aynı. İkisi de
Bence İsmail Hoca daha iyi.
böyle hafiften şey yapmaya başlamış, sarkmaya da başlamış.